Herkese merhaba. I F A iki bin yirmi beş fuarında Miele standındayız. Miele toz torbalı makinesi benim her zaman tuttuğum C üç serisini harika geliştirmiş ve yeni adı Guard. Guard L bir Comfort. Burada da Guard, burada da Guard L bir Cat and Dog modeli var. Türkiye'de en çok satılacak iki modelden bahsediyoruz. Ve buradaki fiyatını görebilirsiniz. Burada dört yüz altmış dokuz euro parakende fiyatı var. Bence bugüne kadar gelmiş geçmiş en kaliteli, en şaşalı süpürge, süpürgenin Rolls Royce'u diyebiliriz. Muhteşem bir kadife kumaş kaplama yapmışlar buraya. Üzerindeki materyali komple değişmiş. İnanılmaz kaliteli bir plastik var. Ve, e, üzeri biraz böyle şeyli, tırtıklı gibi. Dört tekerlek dört tarafa dönebiliyor. Daha önceki modellerinde olduğu gibi. Tutma kulbu harika. Şimdi beraber içine beraber bakacağız. Buraya biliyorsunuz ayakta durabiliyor. Hemen toz torbasına bakıyoruz. Harika bir HEPA filtresi var. Yine toz torbası bildiğimiz standart toz torbası. Burada da yine bir kare kodu var. Nasıl değişeceğiyle ilgili. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Kapatması, çıkarması çok kaliteli. Gayet pratik. Daha önceden aparatlarının üzerinde taşıyordu. Ee, şimdi ona da bakacağız beraber. Buradaki aparatını buraya koymuşlar. Ve bu aparatı çok kaliteli yapmışlar. Bakın normalde kıyı kenar aparatı şöyle yaptığınız zaman koltuk aparatı oluyor. Evet, gerçekten çok kaliteli. Plastiği zaten made in German. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Bunu tabii oturtmak lazım. Zaten başka bir şeyde ihtiyacımız yok. Onun dışında makinenin bu şekilde bir uzatması var. Diğer aparatı da şurada yapmışlar. Buradan da uzatıp toz alma fırçası gibi her yeri kullanabiliyorsunuz. Yani makine üç parça, iki parça değil. Makine tek parça ve her yerde çok rahat kullanılabiliyor. Şimdi bakalım süpürmesi nasıl olacak ve çalışmasına bakalım display ekranına. Evet, çok rahat bir şekilde çalışmaya başladı. Buradan arttırabiliyorsunuz. Güç gösteriyor. Halı, kilim, parke. Nereye istiyorsanız buradan karar verebiliyorsunuz. Halı mı parke mi? Veya çekme yerinize otomatik, evet, A'da otomatiğe alıyor.
Otomatik. A otomatik.
Otomatikte tamamen kullandığınız yere göre değişiyor. Başlığı tamamen değiştirmişler. Yepyeni bir başlık yapmışlar. Buradan yaptığınız zaman fırça çıkıyor ve taş parke süpürmek için böyle halıları süpürebiliyorsunuz. Evet. Çok fazla halı yapışmıyor ve gerçekten çok kaliteli çekiyor. Boyu çok uzun ve kısalabiliyor. Ve makine tekrar başta söylediğim gibi tek parça olarak saklamanız mümkün. Hiç kenarda orada burada aparat durmuyor. Evet, Miele'nin yeni modeli inşallah Türkiye'ye gelecek ve kullanıcılarla buluşacak. Herkese kolay gelsin.
Он, бачиш, оце.